Sana masaj yapmamı ister misin sevgilim?
Ben bir kahve alacağım.
Ben getireyim.
Ben alırım.
Alo?
Alo Handan yenge.
Benim Berat.
Ben Kemal'e bir şey soracaktım da yok mu?
Şimdi aşağı indi. Gelince aradığını söylerim ben. Ne oldu?
Tamam yok bir şey. Ben onunla sonra konuşurum, eyvallah. Ne yapıyorsun Kemal? Neyin peşindesin? Derdin ne senin ya?
Kardeşim. Hayırdır? Niye söylemedin derdin telefonda?
Hani konuşacaktın Handan'la? Hani bitirecektin bu işi?
Yeter. Bana hesap sormandan bıktım.
Ben de senin herkesi oyalamandan bıktım. Bak eğer Bahar'ı üzersen...
Aa Berat. Sen ne zaman geldin? Neden içeri geçmiyorsunuz?
Yok, gideceğim ben.
Ne oldu? Bir terslik mi var?
Yok.
Yani böyle apar topar gelince bir şey oldu sandım. Ya bir arkadaşınız vardı. Hani senin sarhoş olduğun gün Kemal'le birlikte sana yardım etmişlerdi. Ya neydi kızın adı?
Bahar.
Hah, Bahar. O nasıl? İyi mi?
Nereden çıktı şimdi Handan?
Ya ne bileyim, hani böyle mahallede çete gibi takılıyorsunuz ya. Ben de ona bir şey oldu sandım.
Neyse ben gidiyorum.
Dur ben de geliyorum.
Demedim mi? Mahalleyi özledi. Aşkım çizimleri dosyaya koydum ben. İstersen şirkete teslim ederim.
Ben hallederim. Ne yapıyorsun abicim ya?
Duruyorum.
İnsan gibi fren yap.
Çok sinirliyim Kemal, çok.
Berat, bak anlattım sana, bana güven dedim. Ya böyle yaparsan ipler kopacak, ben de sinirleneceğim. Handan'a söyleyeceğim. Ama uygun bir zamanı bekliyorum. Kolay değil seneler süren bir ilişkiyi bitirmek. Onu üzmeden halletmeliyim. Merak etme. Halledeceğim.
Abicim bak, Bahar'a sürekli yalan söylüyorum. Yani yarın bir gün bu olayları öğrenecek kız, sonra senin yüzünden kızı kaybedeceğim.
Öyle bir şey olmayacak abicim.